Selamünaleyküm. Tavuk kesimine geldim. Tavuk olsun, hindi olsun, ördek olsun bunlardan da var. İstanbul, Anadolu yakası, Avrupa yakasında da kesip, güzel için temizleyip dağıtım da yapıyoruz. Bizi takipte kalın. Selamünaleyküm. Tavuk kesimine geldik. Allah nasip ederse tavuk kesip dağıtımını yapacağız. Horoz da var. Evet, burada da hindiler var. Evet, burada da hindiler var. Hindiler 1,5'tan başlıyor. 3 liraya kadar hindiler var. Bilginiz olsun. Erkekler 3 lira. Dişiler de yani arasında bir 500 lira oynuyor. Görüyorsunuz, bunlar erkek. Burada da gördüğünüz gibi ördekler var. Ördek Allah alim aralarında gazlar da var bunların. Yani şöyle söyleyeyim, büyük göründüğüne bakmayın. Ördekler çok kilo vermiyor. 2,5, 3, 2 o civarlarda kilo olarak geliyor. Tabii tavukla kıyas olarak, fiyat olarak da kıyas olmaz, onu da söyleyeyim inşallah. Evet, süt, bıldırcın yumurtası, bıldırcın yumurtası. Şöyle 12'li paketlerde arkadaşlar.